Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben bugün sizlere ameliyatsız yüz germenin yükselen yıldızı Endopeel tekniğinden bahsedeceğim. Öncelikle Endopeel nedir, oradan başlayalım. Son yıllarda Avrupa ve Amerika'da ilgi odağı gelen Endopeel vücudun çeşitli bölgelerinde kullanılabilir fakat öncelikle yüz ve boyun olmak üzere kırışıklık ve sarkmaları hızlı bir şekilde ortadan kaldıran tıbbi lifting yönteminin medikal bir işlemin adıdır. Bu işlemi yaparken biz İsviçreli Profesör Alain Tenenbaum'un bulmuş olduğu özel bir kokteyli kullanıyoruz. Bu kokteylin içerisinde yer fıstığı yağından elde edilen bir öz var, karbolik asit ve mentol bulunmakta. Bu ürünü kullanarak öncelikle dediğimiz gibi sorunlu bölge 1/3 alt yüz bölgesinde kırışıklık ve sarkmaları hızlı bir şekilde ortadan kaldırıyoruz. Endopeel etki olarak söylemek gerekirse tek uygulamada 8-10 ay etkili. Fakat biz bu süreyi ardışık uygulamalarla bir ay arayla ve benzeri periyotlarla etki süresini 1,5-2 yıla kadar uzatabiliyoruz. Endopeel vücutta başka nerelerde kullanılabilir onu söyleyecek olursak kaş kaldırmada, buruncu kaldırmada, dekolte liftinginde, el sırtının deformitelerin düzenlenmesinde ve üst ön kol bölgesindeki tuzluk dediğimiz oluşumların ortadan kaldırılmasında hızlı sonuç veren, hızlı çözüm üreten bir teknik Endopeel. Endopilin uygulanan bölgelerle alternatif uygulamalara göre çok farklı avantajları var. Bunlar nedir? Öncelikle cerrahi bir prosedür olmadığı için çok fazla bir izdir, yara izi ya da kanama, ödem, morluk riskimiz çok düşük. Botokstan farklı olarak uygulanan bölge kaslarında tutulma ya da mimik kaybı olmaz. Etki 20 dakikada başladığı için çok ciddi bir avantaj ve endopilin etkisi geçtikten sonra geri dönüşler hiçbir zaman kaslar aktif olduğu için sarkarak olmaz. Endopeel uygulama süresi, etki süresi ve hasta memnuniyeti açısından çok ideal bir yöntem olarak geçiyor ve dünya çapında yapılmış herhangi bir endopil ile ilgili olumsuz yayın ya da olumsuz bildirim bulunmamakta. Endopeel şu anda Türkiye'de ilgi odağı haline gelmiş sağlıklı ve güvenilir bir tekniğin ismidir. Bugün sizlere Endopeel tekniğinden bahsettim. Sizlere sağlıklı günler diliyorum.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.